Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Her zamanki gibi yerimi aldım, evdeki mekanımdayım ama birazcık daha fazla yazı özlediğimizi düşündüğümüz için hadi yaz tatiline gidelim artık. Ya evde kalın da yaz tatiline gidelim ya. Çok özledim yazla gitmeyi. Tam böyle plan yapmıştım. Bu yaz çalışacaktım. Bu yaz işte e, gideceğim sete kadar her şeyin hani planlarını çıkartmaya başlamıştım. Dizinin devam edeceğini falan öğrenmiştim. Tam böyle oturuyordu. Ne oldu? Korona oldu. Herkes durdu. Kaldı. Neyse. Ben de gözlüğümü taktım işte. En azından evde yaz tatilinde gibi hissetmeyi düşünüyorum şu an kendime. Odamın için gösteriyor. <laughs> Beğenmedim bunu. Neyse. Şimdi tabii haliyle hepimizin elinden telefonlar düşmüyor. Neler yapıyoruz? Bana çok fazla sordular işte arkadaşlarım falan da işte neler yapıyorsun, nasıl vaktini geçiriyorsun falan diye. Yani bilen arkadaşlarım var, bilmeyen arkadaşlarım var. Şimdi birincisi ben de üniversite sınavına hazırlanıyorum. Ee, okulumu bitirdim ama bir bölüm daha okumak istediğim için açıkçası biraz daha uzatmak istiyorum yani okulumu. O yüzden hani bu seneye denk geldi. Tabii haliyle üniversite sınavı hakkında çok fazla soru işareti var hepimizin kafasında. Yani zor bir sene. Kesinlikle kabul ediyorum. Çok zor bir sene. Herhalde bir yirmi sekiz gündür falan evdeyiz. Ki ben bu videoyu yayınladığımda kaç gün daha fazlası olur bilmiyorum. Çünkü ne zaman yayınlayacağım gerçekten bilmiyorum. Yani şu anda tahminime göre bu video ikinci olacak ama tahminime göre. Çünkü ben ilk başta işte koronavirüs hakkında konuştuğum videoyu yayınlamak istiyorum. Gerçi onu daha çekmedim. Çünkü sürekli moodum böyle değişti. Çünkü böyle hazır enerjikken dedim ki şöyle bir enerji patlaması yaşadığım bir video çekeyim. Neyse. Zaten arkadaşlarım hep bana şey diyor. yedi yirmi dört enerjik bir insan olduğun için hani evde de enerjiksindir. Senin mutsuz olduğunu düşünemiyoruz falan modundalar. Yani öyle. Zaten işte hani birkaç ay sonra yazlığa gidiyorduk. Ne güzel tatil yapacaktık. Tık tık. Böyle hayaller hayatlar yaşıyoruz işte şu an <laughs> hepimiz. yedi yirmi dört evdeyiz. Ve bu arada bilgisayarını unutan arkadaşlarım var falan hani evde <laughs> İstanbul'a giriş izni olmadığı için giremiyor. Vallahi bak böyle zamanlarda gel benim videomu izle. <laughs> Çok fazla arkadaşımla sohbet eden bir insanım ve bazı şeylerden merak ettiğim şeyler de var. Bazı şeylerden rahatsız olduğum şeyler de var. Şimdi bunlardan bahsedeceğim ama kimsenin ismini vermeyeceğim. Böyle saçımı düzeltmeden başlamak istemiyorum. Düzeldi. Saçım kıvırcık ama ben burasına fön çektim. Çünkü artık hani kuaföre gidemediğimiz için haliyle <laughs> saçım uzadı, böyle şey oldu, bakımsızlaştı. Hepimizin aynı sıkıntıları var işte. En çok ama neyi özledim? En çok alışveriş yapmayı özledim.
Bir de yazlığa gitmek istiyorum. <laughs> Hayaller, hayatlar mı olacak acaba, yoksa yaza doğru inşallah düzelir de inşallah böyle Haziran, Temmuz. Gerçi Temmuz'un ortasına kadar dediğim gibi sınavım var. Temmuz'dan sonra inşallah şu gördüğünüz manzaraya kendimi ışınlıyorum, yolluyorum. <laughs> Şey, yurt dışında ama. <laughs> Gerçi hoş bu sene kimse yurt dışına gidemez bu gidişle. Bilmiyorum, yurt dışına gidecek bir sürü arkadaşımın planı bozuldu. Yurt dışında okuyan arkadaşlarımın planları bozuldu. Çok fazla arkadaşlarımla dediğim gibi konuştuğum için. Yani bazı şeyleri gerçekten çok merak ediyorum. Şimdi birincisi, böyle bir zamanda insan niye birbirini merak etmez? Çünkü bu çok başka bir olay. Yani bu diğer olaylar gibi değil. Yani böyle işte seninle konuşmuyorum, seninle kavgalıyım, seninle şöyleyim, işte şöyle oldu, bu olay oldu, öyle oldu, böyle oldu değil. Evet, tamamen sildiğiniz arkadaşlarınız olabilir, bunu kabul ederim. Ama mesela böyle kavga etmişsinizdir, tartışmışsınızdır ama o olay üstünden zaman geçmiştir. Ve böyle zaman geçse bile hani sizin hala aranızda bir bağ vardır. Hani siz niye birbirinizi merak etmiyorsunuz? Ben sürekli arkadaşlarımdan şey duyuyorum çünkü. İşte o beni aramadığı için ben de onu aramadım. Ben onu ara- arasam o bana cevap verir mi? Yani verir ya da vermez. Niye denemiyorsun? Çünkü şu anda çok başka bir şey yaşıyoruz gerçekten. Normalde olduğundan daha fazla arkadaşlarımızın değerini anladığımız bir sene bence. Ha benim de çok fazla merak ettiğim arkadaşlarım var. Ulaşamadığım, ulaştığım ama konuştuğum ama konuşmadığım, merak ettiğim. Yani gerçi şey de çok duyuyorum. Mesela arkadaşlarım Instagram'a giriyor. İşte ay şunu şöyle yap. Niye varsayımların üstüne konuşuyorsunuz ki somut örnekler varken? Yani bilmiyorum, ben açıkçası pek öyle şeylerle ilgilenen bir insan olamadım hala. Çünkü hani birazcık fazla vakit kaybı gibi geliyor. Yani soyut olan şeyler yani değişebiliyor. Kişiden kişiye farklı yorumlanabiliyor. O yüzden keza arkadaşımla, arkadaşlarımdan birkaç tanesi böyle bir olay yaşadı da yani. Bir grup konuşmasının içerisinde konuşurken falan işte böyle hani üzüntülü şeyler yaşayanlar da oldu. Ben de üzüldüm açıkçası. Çünkü biz burada hani bir savaş veriyoruz. Kimin nasıl olduğu ve dünyada herkese bulaşabilecek bir hastalıktan bahsediyoruz. Ve hani haliyle herkes birbirini merak ediyor. Haliyle herkes birbiriyle sohbet etmek istiyor. Bilmiyorum. Yani bana değişik geldi. Burada patu geldi ama tabii ki de yerde olduğu için şimdi kesin üstüme çıkmayacak. O yüzden göremeyeceksiniz. Neyse.
Ee, öyle yani bayağı bir değişik bir dönem geçiriyoruz. yedi yirmi dört evde kaldığımız için herkes birbiriyle kavga ediyor. İşte arkadaşlarımdan sürekli kardeşlerini şikayet edenler falan da var. Gerçi hoş bizim işte dediğim gibi hiç ailecek bir sıkıntımız olmadı. Çünkü biz daha böyle Survivor izliyoruz evde. Ondan sonra ne yapıyoruz? İşte spor yapıyoruz. İşte bir oyunum vardı benim, böyle çocukken almıştım. O zaman aldığımda işte bunu bu kadar oynayacak mısın falan diye annem sürekli laf ediyordu. Eh gördü şu anda bunun meyvelerini yiyoruz. Yani o zaman da çok oynamıştım. Şimdi de çok oynuyorum. Hatta şu an o zaman oynadığımın beş katı falan oynuyorumdur muhtemelen. Hiç bırakmadım yani kaç gündür hani böyle sürekli oynuyorum, oynuyorum, oynuyorum. Ve spor yapıyoruz, aktivite yapıyoruz ki kendimizi yorup daha rahat uyuyabilelim, aktivitemiz olsun diye. İşte bu arada YouTube konusuna gelirsek YouTube'a açıkçası bir süredir gerçekten bir şey atmak istemedim. Ee, hem böyle işte yaşadığımız bu evdeki halimizden, hem böyle işte ne yapacağımızı bilmediğimizden diyeyim. Bir yandan dediğim gibi ders çalışmamdan e, ve böyle tüm düzenimizin mahvolması, uyku düzenimizin dağılması, geceleri saat işte ikilere üçlere kadar herkes oturuyor. Arkadaşlarımın birçoğu bana sabaha karşı mesaj atıyor. Ya ben gündüz uy- uyan, uyuyanlardan olamadım. Yani hiç öyle birisi olamadım. Saat ikide uyandığımda benim için gün bitmiş oluyor arkadaşlar. Gece bu sefer uykum geliyor falan. Zaten hani sınav sistemine göre de gündüz test çözmemiz falan lazımmış. O yüzden böyle bambaşka bir sene hayal ederken bambaşka bir yere geçince böyle ne bileyim böyle çok fazla bir şey yapmak istemedim. Zaten saçımla alakalı da çok efsane bir video çekecektik. Planları bitmişti, izinleri falan her şey bitmişti ama haliyle koronadan dolayı çekememiş oldum. O yüzden ilk defa burada böyle, yani bu dediğim gibi ikinci video olacak galiba. O yüzden ikinci defa konuşuyor olacağım. Yani neticede saçımı kestirdim işte. Saçımın düz fönlüsü hali falan filan. Belki bir gün onları yaparım. Ben bu arada başka ne yapıyorum? İşte arkadaşlarımı dinliyorum. Bol bol görüntülü konuşuyoruz. Çay kahve içiyoruz beraber falan. Hatta biz şey yaptık. Çok güzel bir taktik. Ee, arkadaşım keman çalarken ben aynı zamanda test kitabımdan test çözdüm. Ee, ikimizin de şey yirmi iki tane şey vardı. Onun, onun çaldığı eserinin olsun yirmi iki idi. Benim de yirmi iki tane sorum vardı ve biz bir saat içerisinde bunu çok güzel bitirdik. Bir saatten biraz az, bir saat yok, bir saat aşağı yukarı oldu çünkü arada bir on beş yirmi dakika sohbetimiz falan da vardı. Haliyle yani bir çay kahve içtik falan, birbirimize bir şeyler ikram ettik falan. Komik resimler çektik arada. Böyle bir güzel bir eğlenceli bir ders çalışma şekli de yaptık. YouTube'a video yüklemeyen bir arkadaşım var. Benim üç günde bitirttireceğim videoyu üç ayda bitirip hala yükleyemediklerine inanamıyorum. Hayır, şu anda çekemiyor ama çektiğini tahmin ediyorum en azından, varsayım. Patu üstüme doğru geliyor.
Bakayım seni alabilecek miyim yayınıma? Evet Patucuğum. Aşkım. <laughs> Evet, gitmek istedi. Bana sadece bir kuyruğu kaldı. <laughs> Neyse işte öyle. Bu virüs çok tehlikeli bir virüs olduğu için hani daha sonrasında üzülmek istemem. O yüzden e, gerçekten hani konuşmak istediğiniz ve gerçekten iletişime geçmek istediğiniz insanlar varsa bence geç kalmadan yazın. En azından şansınızı denemiş olursunuz. Ha ne olur cevap vermezlerse vermezler. Evet belki üzülürsünüz, belki canınız acır ama ne değişecek ki hayatınızda? Sonuçta siz gene evdesiniz. Gene <laughs> çıkamıyorsunuz. Yani korona gerçeği gene değişmiyor. Çok şu an var ya çok başka bir mutluyum. Bilmiyorum, belki de bunu izleyip diyeceğim ki öf böyle mi çekmişim falan da diyeceğim. Gerçekten çok sıkıldım çünkü. Hayaller, hayatlar devam ediyor arkadaşlar. O yüzden ne yapıyoruz? YouTube'a bol bol video <laughs> yüklüyoruz. Ama e, böyle şey, hani evde yaptıklarımız. Mesela Ece Mumay'ın yaptıkları gibi işte Zeynep Bastık'ın yaptıkları da benim çok hoşuma gitti açıkçası. Açık koltukta şarkı söyleyerek vakit geçiriyorlar. Hani vakit geçirmek isteyen arkadaşlarıma tavsiye ederim. Kesinlikle. Böyle. Birbirinizi üzmeyin, değerinizi anlayın, kendi kendinize kalıp bol bol işte neyi yanlış yaptık, şunu şöyle yapmalıydık, bu böyle olmalıydı, bunu böyle olmalıydı. Düşünün, taşının, konuşun. Kendi kendime çok konuştum gene. Sıkıldım çünkü, ne yapayım. Bir de video çekmeyi de özlemişim anasını satayım. <laughs> Yani bilmiyorum, özlemişim. Öyle.